Kandilli sulak alanı e, yüksek rakımlı bir sulak alan. Bu sulak, sulak alan özellikle kaynak sularıyla beslenen bir sulak alan. E, burada yaklaşık otuz beş kuş türü tespit ettik. E, bugünkü çalışmamızda da nesli tehlike altında olan kız kuşu, şu an e, yakın gelecekte tehlike altında olan bir tür. Orada popülasyonu iyi düzeydeydi. E, yaklaşık bir yüz yüz elli bireylik bir e, popülasyon tespit ettik. Şimdi Kandilli yüksek rakımlı bir e, sulak alan. E, hem insan baskısının az olduğu bir alan hem de kaynak sularıyla beslenen bir alan. Dolayısıyla bu alanın hem insan baskısından uzak olması hem de e, ovalık ve e, farklı habitat tiplerini barındırması bir sonraki zamanlarda çalışma yapmamızı aslında bizi cezbediyor. Tabii ki çalışmamız devam edecek bu alanla ilgili. Bu alanla ilgili bir envanter çıkaracağız, kuş envanteri. Hangi türler hangi zamanda geliyor ve ne zaman gidiyor, bununla ilgili çalışmalarımız olacak. Iğdır normalde e, kuzey e, doğu rotası üzerinde olan bir bölge. Özellikle Aras Vadisi ve Aras Vadisi yakınlarındaki sulak alanlar birçok göçmen kuş türü için önemli konaklama noktaları. Dolayısıyla Iğdır hem mikroklima özelliği hem e, her mevsim sulak alanlarının hep e, kaynak sularıyla besleniyor olması, su varlığı kuşun da bu alanı tercih etmesine neden oluyor. Dolayısıyla suyun varlığı kuşun da varlığını etkilediğinden dolayı e, Iğdır bu anlamda önemli bir bölge.
Türkiye'deki kuş sayısını düşündüğümüz zaman neredeyse yüzde yetmişi bu alanda görülüyor.